Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün bir yanımda Huawei P60 Pro var. Diğer yanımda da Huawei MateBook 16S'in 2023 versiyonu var. Ben bu bilgisayara yeni geçtim. Normalde Huawei'nin MateBook 16S bir önceki yani 2022 versiyonunu kullanıyordum. Gerçekten çok güzel bir bilgisayar ama size anlatacağım bugünkü konu daha çok bu telefon ve bu tableti satın aldığınızda veya buna ikame ürünleri satın aldığınızda Huawei tarafında nasıl bir deneyimle karşılaşacaksınız? Huawei bir akıllı telefon aldığınızda Google Play'e girebiliyor musunuz? Google Play kullanabiliyor musunuz? Oradaki uygulamalardan mahrum mu kalacaksınız? Veya eksik bir deneyim mi olacak? Hayır, böyle bir şey yok. Bunu da zaten sizlere göstereceğim. Diğer taraftan Huawei MateBook'lar zaten özellikle ülkemizde son dönemde inanılmaz popülerler ve MateBook ailesinin bana göre donanım ve tasarım açısından en dengeli ve en iyi modeli olan 16S'e yine bu videomuzda bir kez daha göz atmış olacağız. Peki bu iki cihaz birbirleriyle nasıl iletişim kuruyorlar? Huawei Cloud nedir? Huawei'nin ekosistemi içerisinde nasıl bir konumdalar? Bunları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi tabii ki Huawei akıllı telefon söz konusu olduğunda işin içine Huawei App Gallery ve GBox devreye giriyor. GBox'ta çok kolay bir şekilde kurabildiğiniz bir uygulama. Huawei akıllı telefonunuza ve Huawei tabletlerinize kurabiliyorsunuz bu uygulamayı. Ardından Google Play Store'a ulaşabiliyor ve buradan istediğiniz uygulamayı rahatlıkla telefonunuz veya MatePad tabletinize indirebiliyorsunuz. Ama benim burada en sevdiğim noktalardan biri Huawei'nin Petal Search arama motoru. Huawei Petal Search bu akıllı telefonda sistemin içerisine işkin durumda. Yani siz akıllı telefon içerisinde ister Huawei App Gallery üzerinden, isterseniz normal menüyü aşağı kaydırarak açtığınız klavyeli arama bölümünden, isterseniz Petal Search uygulamasının içerisinden bir arama yapın. Hepsi aslında birbirine işkin ve birbirini destekler konumda. Bu sayede istediğiniz uygulamayı rahatlıkla Huawei App Gallery'de görüntüleyebiliyor ve indirebiliyorsunuz. Ki bunların arasında WhatsApp, Facebook, Instagram, Spotify, Netflix gibi uygulamalar var. Disney Plus var. Hani güncel olarak kullandığınız özellikle eğlence ve sosyal medya odaklı uygulamaların hepsini rahatlıkla App Gallery üzerinden ulaşabiliyor ve bunları indirebiliyorsunuz. Ayrıca ben P60 Pro'yu gerçekten uzun bir süredir kullanıyorum ve uzun süredir Instagram yüklü. Bunun dışında TikTok yüklü, YouTube yüklü ve ben bunları uzun süredir hiç sıkıntı olmadan kullanıyorum. Genel olarak benim kullanıcı deneyimim son derece olumlu. Hem GBox tarafında hem de bu indirdiğimiz uygulamalar tarafında. Ha bu arada App Gallery'de tabii ki eğlence ve sosyal odaklı uygulamalar yavaş yavaş yükleniyor. Ama App Gallery hatırlarsanız ilk duyurulduğunda, daha doğrusu ilk ana servis olduğunda ilk başta alışveriş uygulamaları ve bankacılık uygulamaları buraya eklenmeye başladı. Ülkemizdeki banka uygulamaları Huawei'nin mobil altyapısına geçtiler.
Ve şu anda App Gallery üzerinden istediğiniz bankanın istediğiniz uygulamasını indirebiliyor ve bunları kullanabiliyorsunuz. Mesela benim çalıştığım banka olan İş Bankası'nın uygulaması direkt ana ekranda var. Ben buradan İş Bankası hesabıma, kredi kartıma ulaşabiliyorum ve işlemlerimi yapabiliyorum. Ve bunların hepsini Huawei'nin kendi altyapısı ve servisleri üzerinden yapıyor telefon. O noktada da gönlünüz son derece rahat olsun. Yani ben bu akıllı telefonu aldığımda güvenlik açısından bir sorun yaşarım diye düşünmeyin. Böyle bir sorun yok. Aynı zamanda Phone Clone diye bir uygulaması var. Huawei'nin gerçekten çok sevdiğim uygulamalarından biri bu. Daha önce de farklı telefonlara geçiş yaparken ben hep Phone Clone'u kullanıyordum ki P60 Pro'ya geçerken de ben Phone Clone'u kullanmıştım ilk incelemesini yapacağım zaman. Çünkü kendi hesaplarım hep Huawei'nin bize yolladığı P serisinin en yüksek modelinde oluyor benim. Daha öncesinde P50 Pro'daydı. Daha öncesinde de P40 Pro'daydı. Şimdi P60 Pro'dan devam ediyorum. Phone Clone uygulamasında şöyle güzel bir avantaj da var. WhatsApp'taki yazışmalarınızı, her şeyinizi otomatik olarak aktarıyor. Yani hiçbir şeyiniz arkada kalmıyor. Özellikle insanlar tabii ki yeni bir telefona geçerken WhatsApp konusunda çok şüpheci olabiliyorlar. Çünkü WhatsApp yazışmaları, grup sohbetleri, gruplarda gönderilen fotoğraflar, belgeler, bunların kaybolmasını istemiyorlar. Bunlarla tek tek uğraşıp bunları bulup indirip bir yere kaydetmek çok zor. WhatsApp'ın da kendi yedeklemesine bazen insanlar güvenmeyebiliyor veya atıyorum yedeklemeyi arkada bırakmak istiyor. Burada Phone Clone uygulamasına WhatsApp'ta ilişkin rahatlıkla yeni telefonunuza, yeni Huawei akıllı telefonunuza aktarabiliyorsunuz Phone Clone uygulamasıyla. Şimdi Google uygulamalarına da parantez açacak olursak burada üçüncü parti bir yazılım olan GBox karşımıza çıkıyor. GBox zaten benim telefonumda şu anda olan bir uygulama ki YouTube gibi, Gmail gibi, Airbnb gibi, TikTok gibi uygulamaları ben direkt GBox üzerinden P60 Pro'ma indirdim. Aynı şeylerin bu arada tablet tarafında da geçerli olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Aynı işlemler, aynı uygulamalar orada da geçerli. İlk yaptığınız şey GBox'ı telefonun herhangi bir yerinde aramak olacak. Ama App Gallery'den ararsanız siz de rahat edersiniz. Aynı zamanda telefon ana ekranından da arayabilirsiniz. Buraya GBox yazdığınızda ve ara dediğinizde direkt karşınıza GBox'ın APK'sı çıkıyor. Onu indirip kurulumunu yapabiliyorsunuz. Huawei App Gallery üzerinden de bu aramayı yapabilirsiniz. Çünkü başta da söylediğim gibi Petal Search telefonun tamamına işkin durumda. Ardından uygulamayı açtığınızda ardından tek yapmanız gereken GBox üzerinden Google Play'e girmek ve Google Play kullanıcı ismini ve şifrenizi yazıp Google Play'e ulaşmak ve buradan bütün uygulamalara erişmek olacak. Yine GBox üzerinde bir diğer sevdiğim özellik ise klon tarafı. Özellikle farklı kaynaklardan yüklemiş olduğunuz uygulamaların bildirimleri arasında bir çakışma ve sorun olmaması için klon özelliği sayesinde uygulamayı kopyalayabilir ve bildirim sorunlarının önüne rahatlıkla geçebilirsiniz. Bu telefon kısmıydı. Bu işin bir de bilgisayar kısmı var. Şimdi Huawei akıllı telefon satın aldığınızda veya bir tablet veya bir bilgisayar. Burada bir ekosistem oluşturuyor ve bu ekosistemde daha önce sizlere anlatmış olduğumuz görüntü paylaşımları, tableti ikinci ekran olarak kullanma, bir yerde kopyalayıp diğere yapıştırma, Telefondaki fotoğrafı bilgisayara sürükleyip bırakma veya bilgisayar üzerinde açtığınız telefon arayüzü üzerinden telefonu kontrol edip oradaki belgeler arasında geçiş yapabilme. Bir de bunun Huawei Cloud kısmı var. Huawei Cloud'da ister temel plana sadık kalarak 5 GB'lık bir alana kavuşabiliyorsunuz. İsterseniz bunu belli bir aylık ücret karşılığında arttırabiliyorsunuz ama ilk üye olduğunuz, özellikle uygulamayı denemeniz için gerçekten çok uygun bir fiyata size geliyor. Onda da haberiniz olsun. Hani başlangıç için de avantajlı bir şey var. Memnun kalırsanız normal fiyatı üzerinden de Huawei Cloud servisinden yararlanabiliyorsunuz. Buradaki en önemli nokta şu. Birincisi hem bilgisayarınızın yedeklemesi tarafında, hem telefonunuzun yedeklenmesi tarafında, hem de fotoğraflarınıza istediğiniz yerden istediğiniz zaman, belgelerinize de istediğiniz zaman istediğiniz yerde ulaşmanız açısından cloud servisleri Huawei tarafında bence çok önemli. Temel planda bile olsanız en azından önemli belgelerinizi bulut içerisinde saklayıp istediğiniz zaman tabletinizde, istediğiniz zaman telefonunuzda ve bilgisayarınızda görüntüleyebiliyor olmak bence çok kıymetli, çok değerli bir olay. O yüzden bir Huawei MateBook satın aldığınızda kesinlikle Huawei'nin cloud tekliflerine bir bakın. Bu serviste neler yapabilirsiniz, neler yapamazsınız. Kendi açınızdan da ölçmeniz gerekiyor. Çünkü bence cloud zaten günümüzün en büyük ihtiyaçlarından biri. Çok farklı cihazlar kullanıyoruz. Bunlar Huawei ekosistemi de olabilir, olmayabilir ama Huawei Cloud her şekilde gerçekten size yardımcı olacaktır. Son olaraksa sizin merak ettiğiniz neler var? Belki onlarla da alakalı bir video çekebiliriz. Huawei'nin oluşturduğu ekosistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Herhangi bir Huawei cihaz kullanıyor musunuz veya kullanmayı düşünüyor musunuz? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.